Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir videoyla beraberim. Bugün top tekrar. Bugün neden? Yani bundan tam 2 hafta önce, yani en son hangi video çıkmıştık biz? Galiba son görev videosu vardı arkadaşlar. Şeyde Royal Pass'te son görev videosu vardı. En son o video çektiğimizi hatırlıyorum. O video sonrasında çok, yani bir videoda söyledim zaten. Bu videoda o videonun açıklaması var. Arkadaşlar bir tane e-futbol videosu çektim. Yedek telefondan. O videoyu şu an telefon alırsam o videoyu hemen YouTube'a yükleyeceğim. Onun öncesinde o videonun açıklamasını size buradan yapmak istiyorum. Video zaten geldiğinde göreceksiniz. O videoyu izlerseniz bu videoyu daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar o videodan birkaç tane hatırlatma getireyim, hatırlatayım size. Dediğim gibi telefonum camın önünde koymuştum. Yağmur dolayısıyla telefon içine su döküldü ve telefon ekranı gitti. Telefonu komple baştan yaptırdık. Fiyat miyat konuşmayacağım. Birazcık burada konuşacağım. Ondan sonra maç oynayacağız. Telefon içine su döküldükten sonra 2-3 gün telefon böyle pirincin içinde kaldı. Dedi belki su çıkar diye. Ondan sonra ben babam dedeme verdim. Dedem de tanıdık bir telefoncuya gitti. Telefonu yaptırdık. Ekran değişti. Batarya falan değişti. Telefon içindeki parçalar falan değişti. Öyle böyle dedik. Ondan sonra telefonu komple yeniledik diyebiliriz. Telefonu bugün aldım. Yani bugün bu akşam aldım telefonu. İçindekiler, fotoğraflar, videolar, müzikler falan hepsi duruyor hala. Dedim ben de şey yapayım dedim. İçinde kal şey ya dedim, hemen bir video çekeyim dedim. Yeni sezon gelmişti PUBG'de, onu da tanıtacaktım aslında. Önce o video çekecektim ama dedim o videonun açıklama videosunu şimdi çekeyim. O Royal Pass videosu da sonra çekeyim dedim. Bu arada yine Royal Pass yüklüyor. Royal Pass 50 50'lik. Bu sezon açıkçası pek beğenmedim ama yüzdeki kıyafetle ilk baştaki kıyafet çok güzel görünüyor. Onu görevine falan çalışacağız. İnşallah o görevleri yapıp Royal Pass'ı elleyeceğim. Bir kez daha hatırlatıyorum. Öbür sezon 8 7 olduğu için 7 yapmıştım. Sezon daha yenilemedi ama bu sefer tam 8 kişiye Royal Pass veriyoruz. Yani video izlersiniz. Şimdi burada boş ver vermez filan der. Videodan çıkarsınız. Yani ama siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ben size söylüyorum. Royal Pass'ı atacağım diyorum. Yükleyeceğim diyorum. Siz bana inanmıyorsunuz ve gidiyorum. Ananı sikeyim, telefon gitti. Pardon, telefon gitti. Ekran bazen hızlı kapanabiliyor. Kusura bakmayın. Diyorum zaten ben vereceğim diyorum. Sonra kendim yüklüyorum. Royal Pass'ı kendim yapıyorum. Öyle böyle diyorum. Şey yapacak. 2 dakika konuşma yapacaktım. 3 dakikaya geliyor. Son penaltımızı da Messi ile çekeceğiz. Ondan sonra hadi maça. Bu arada bu top gol. Öyle bakmayın. Şöyle maçla beraber yine bu videoda şeyde durduratmak yok. Durdurmak yok. Kadromuza bakalım nasıl bir kadromuz var. Ronaldo, Neymar. Çok klasik kadro.
Şimdi şuradan kimi alayım ben? Buradan kimse almak istemem aslında. Ben öyle iyi oyuncu falan kullanımı değilim yani. Ben kendi sevdiğim oyuncularımı kullanırım. Deplasmandayız. Saat 5 olmuş burada. Burada saat şu an 11.30. Yani 11.30'a geliyor. <coughs> Allah kahretsin, telefon ikinci kez kapanıyor telefon arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Hemen maç başı boyunca değişiklik yapayım mı la? İstatistikler hepsi sıfır şimdi ilk yapacağım. Hadi telefon bazen hızlı kapanabilir ekran çektiğinde de kusura bakmayın lütfen. İki kapanma oldu. Bunları geçiyoruz ve yine heyecan dolu bir 90 dakika izlemede. Seyir sonucu bulunamıyor. Ben seni düzelteceğim ama maç sonunda, tamam mı? Sen bana bu maç bir şey yapma, ben seni maç sonunda düzelteceğim. Evet, şimdi buradan geliyoruz. Ronaldo'nu araya bırakıyoruz. Bale'da top. Bale çalımını attı Ronaldo. Ronaldo bıraktı. İlk vuruş Neymar kaleciden döndü. Şimdi biraz Calvaro mu Negredo mu? Negredo vurdu. Gelmedi. Şimdi Neymar. Bale. Andres Ayew vurdu. Pasavac. Ayew'in bu arada şutları çok iyi arkadaşlar. Onu da değerlendirmek gerekiyor ara sıra. Şimdi Bali. Ondan sonra Ramos. Bırakıyoruz. Kaleye döndük. Muslera'dan Bale. Ondan sonra Ronaldo'dan bir çalım arkaya veriş Gareth Bale'a. Gareth Bale açtı. Negredo düzelttim. Vurdum şu bir. Bu maçta ya bir penaltı artık gelsin ya. Ben artık penaltı çekmek istiyorum ya. Sabahtan beri penaltıda uğraşıyoruz. Bir maçta penaltı gelsin. Penaltı ustası Cristiano Ronaldo. Serbest vuruşlarda da Messi'ye bırakıyoruz. Bıraktık şimdi. Of, direkten döndü. Negredo. Uy. Ya bazen var ya, maç esnasında da video esnasında da olmasa böyle video çekmediğim sıralarda falan böyle ilginç şutlar çekiyorum. Hiç düşünmediğim gole göre. Mesela şu gol. Yani şu an benim hiç düşünmediğim gol. Tamam vurdum. Düşünerek vurdum da işte bu golü yiyeceği düşünemedim. Bak bir kez daha canım arkadaşlar şöyle. Bak sağ ayağımla sola vurdum. Solla vurdum. Yani şu golü iyice benim aklıma gelmez mesela normalde ama olabiliyor. Şu an o kaleci benim kalecim olsa ve böyle bir gol yese var ya. Kulüpten, Türkiye'den, her yerden. Gonzales bıraktık. Şimdi Messi vurdu. Korner. Korner'den bir kale denememiz yok mu hocam? Neredesin? Of. Alaba. İyi vurur.
İyi vurur. Biraz daha bu köşeye doğru. Kaleye deneme bir... Ya kaleye yaklaşmamış bile la. Ama buradan iyi vururuz. Ramos buradan atsın, ben bu videoyu komple iptal edeyim. Atamaz. Ramos'un şut çekme özelliği pek fazla değil bu arada. Yani o yüzden çok fazla değil. Ama orta açmaları bana yetiyor zaten. Ortada savunma oyuncuları. Şimdi Ronaldo'nu alırsak direkt gelişine patlatırdık. Neymar. Balle. Şimdi gördüm seni Messi. Adam o boyla aldı, helal olsun. Gonzales. İsmi ne kadar güzel adamın. Gonzales. Düşünsem aklıma gelmez ama şuradan Ronaldo'yu vurup gol atmak aklıma gelirdi. Şimdi şuradan bıraktık. Hadi bir fol geliyordu az daha. Oğlum Negredo hat-trick yaptı ya. Vallahi hat-trick yaptı adam, akıyor ya. Helal olsun lan Negredo. Bu gol nasıldı bakayım koçum. Bak şurada penaltı geliyor sandım bir an. Of, güzel vurmuş aslında. İyi bir organizasyon. Yani güzel de bir son dokunuşa çok güzel olunca da böyle güzel goller çıkabiliyor. Hocam ilk yarı bir 4 diyelim mi? Alamaz bir onu. Top çektiği anda biter. Dediğim anda topu çektiği anda biter. Evet, seni seviyorum dedik. 22, 27, 45. Çok iyi. 3-0. İyi video çıkacak gibi geliyor. Bu arada mesela bir video şu çek hocam. Messi al topu oğlum. Ayew diyor ki ondan geçtin. Oo, Ayew'i yere attın sen ha. Messi intikamını al onun. Neymar. Neymar. Kandırdın bir Ronaldo. Şuta mı bastım ben ya? Şuta mı bastım? Ben pas verecektim herhalde, şuta bastım. Ara sıra böyle şey olabiliyor ya. Ara sıra şey yapabiliyoruz. Ronaldo, Bale, Messi, Neymar, B alanı. Of. Kötü oldu bu biraz. 61. Şimdi kafayı indirdik Bali'ye. Bali bıraktı. Uf, Alaba. Şimdi Ronaldo. Ronaldo rakibin üzerine gitti. Hocam bunlar var ya, böyle yapar bu hareketi bak. Sabahtan beri kayıyorsunuz kayıyorsunuz. Yani ben sizi bir kaydırırım. Buradan da Ronaldo'yla bir saplarım. Bosova. Ya bak, zor topu kurtar, kolay golü ye yani. Bu kaleci öyle bir şey yaptı. Kolay topu vur, gol. Zor topu vur, kurtar. Yani öyle bir şey bu.
Hocam beni mi uyarıyorsun? Sabahtan beri kayıyorlar ya. İki kaymışız ne var ya? Bu arada Muslera öyle hatalar yapmaz. Zaten yapsa da sonucunu biliyor. Ya Muslera sen beni buradan duyuyor musun ya? Herhalde buradan oraya bir ses geliyor ya. Muslera hatalar yapmaz. Bir de topu kafasına adamın kafasına atıyor ya. Ama şimdi Ronaldo çok güzel bıraktı. Gelişine oldu. Geçin içeri abi. Kandırdım. Neymar. Ya Neymar ya. Neredesin? Hadi seni gördüm. Sen kimsin? Ayew misin? Çek Ayew. Vur oğlum. Gelmedi. Çekiyorum yine. Bu sefer de Ayew'e mi? Ayew bırakıyor. Haydi Neymar. Nasıl bir şut amına koyayım? O şutu izlemek istiyorum. Bir dakika izlemek istiyorum. Nasıl bir şuttu ya? Neymar sen neler yapıyorsun koçum? Oha, topun kalenin yanından bile geçmemiş ya. Senin kaleyle alakan yok herhalde Neymar. 10 dakika oldu. Negredo maçtaki 3 gol de ona ait. Helal olsun Negredo sana. Seviyorsun kral dediğim anda Ronaldo dedi. Bir tane de ben atabilir miyim dedi. Kaleci de olmaz dedi. Ben Negredo'dan başkasından yemem. Negredo ver o topu bana dedi lan. Sen de gel çalma dedi. Bitiririm mi lan bu maçı dedi. O da bitirme dedi. Ve maç da burada bitti. Ama şuradan bir kez daha indirebilirsek. Ronaldo'dan bir kez daha indirebilirsek. Topu aldığı an maç biter. Topu aldığı an maç biter. Çünkü artık rakibin yani bana karşı bir şansı yok. Negredo 100 dedik ve bu maçı da burada bitirdik. Henüz bir mağlubiyetim yok, 9 puan. Transfer diyorsun, neler var? O Quaresma var. Quaresma'yı severim ya, bir zamanların kralıydı. Dybala var, Batshuayi var, Galatasaray. Sen bana ne Galatasaray'dan veriyorsun ya? Ya burada Valbuena yok mu? Ben Valbuena istiyorum. Kaç maç oldu ya? Ben Valbuena... Lan olma değil ya. Val. Ya burada işte abi kral. Ya kardeşim dur. Valbuena burada. Sen bana şu oyuncuyu ver. Mateo Valbuena şu an kullanılmıyor. Önümüzdeki haftalarda kullanılabilir hale gelebilir. Sen bana Valbuena'yı vereceksin. Enner Valencia da var bak. Enner Valencia alabilirim. Ko burada başka. Edwin Valencia. O da Valencia ismi var. Valencia'da tam bile var yani. O biçim bir şey. Neyse o severler. Herhalde videonun sonuna geldik. Dediğim gibi videoları satmaya çalışacağım. Bu aralar biraz daha sizin iş dolayısıyla. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. YouTube'da 300 abone çok az kaldı. Seviyorum sizi. Görüşürüz.